Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün Minecraft'ta Skywars oynayacağız. Girelim. Bakayım hangisiydi? Şu muydu bu? Ha. <clears throat> Bekliyoruz. Açıldı. Evet. Şimdi şuraların arasından mı geçelim? Buralarda play olacak. Ha tamam. Hadi gir. Ha girdik. yirmi dokuz geri sayım başlıyor. <coughs> Nereye ineceğim ben? Oraya. Bakayım en büyük yerine. Oha ora nere? Ha. Kaç kişi var burada? Dört kişi mi ne? Şşt, alo. Şşt, böyle buradaki. Bu nasıl? Yakışıkmam ben. Herkesi ezip geçelim dost. Hadi başla. bir sıfır başladı. Hop bakalım neyimiz var. Zincir. Bu bir yemek varmış, ben niye görmüyorum? Burada ne var? Uf, diamond. Süper. Pis pis. Diamond giyiyorum ben. Lan diamond giyiyorum lan. Buraya mı gideyim? Best. Best. Ay. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Kim vuruyor bana ya? Ne oldu? What the sword? Allah senin cezanı versin. Lan! Nasıl açılıyor lan? Oha sen kimsin? La anasını. Üf, öldüm ya. Selamun aleyküm herkese. Nasılsınız? Ah be. Best. İyi mi ne bak hani.
Best. Of. Evet. Devam edelim biz neyse. Buradan yenilmeye katlanamam. Oha oradaki ne lan? Yağmur yok lan. Hadi yukarı, hadi yukarı canım. Atalım bunu aşağı. Attık lan. Kurtulduk. Oh. Oh geldi. Ne oldu? Çıktım mı? Nasıl çıktın? Best. P at. Oh. Demek az önce çıkıyormuş. Of. Hani görmüyorum. Kör mü oldum ben? Hadi başla ya. Lan ne oldu lan? Ha, ödüm patladı. O neydi? Arkadaşlar öyle bir ödüm patladı ki. Oh. Ben de diyorum havaya mı uçtum? Ne oluyor lan? Ana chest aşağı mı düştü? Yok düşmüyor. Hop. Ben bunu açtım. Kılıç. Ben diyorum hiç kılıç çıkmayacak. Lan. Oha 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 oha. Oha. Kim vuruyor lan? Kaç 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 kaç. Öldüm. Nerede?
Oh, kaç dakika olmuş? Ya ne kötü oynuyorum ya. Ben şu gemiye atlayabilir miyim? Bayağı bir kişi atlıyordu yani. Hadi bakayım. Bir, iki, üç, atlayamam kardeş. Hadi aşağı. Wow! Ne yaptım ben lan? Neredeyim? Yine aynı yerdeyim. Ha, buradan aşağı iniliyordu değil mi? Uhu! Uh. Hop. Hop. Lan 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 lan. Git lan git lan. Hop. La Allah kahretsin. Sen niye düşmüyorsun oğlum? Aa, bana bana sen bana basma. La düştüm aşağı. Oğlum, bir değişik bir bir. Wow, Allah kahretsin. Ben nasıl düşerim? Orada bir sandık var. Onu da açamıyoruz. Oh yandım ya. Yandım yandım. Bir dakika, buraya mı çıkacaktık? Beş. Atlayabilir miyim? Wow! Atlayamadım kızım kızım. Kim ister patates satıyorum. Pasket Edition. Pasket. Hop. Bla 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 bla. Baba. Nasıl öldüm ya? Misal üç kez daha yapıp e, videoyu bitireceğim. Hadi hop. Selamünaleyküm hacı. Çekil bakayım. Uşağım burada. Çık lan. Sıra var he. Kardeş. Kardeş selamünaleyküm. Best. Best. Hop hop hop. Hop. Lan. Düştüm aşağı. Selamünaleyküm. Ha, burada ne var? Kırayım.
Oh. Oh. Nasıl soruyor? Göreceğim ben. Oh! Allah ben de düştüm. <sighs> Neyse arkadaşlar. Bölümümüzü burada bitirelim. İyi günler ve iyi oyunlar dilerim. Bay bay.